Rahmetullah ve esselamın selamun aleyküm ve rahmetullah. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, video başlarken bir intro izlemiş olmanız lazım. Ee, çünkü ben izledim. Arkadaşlar bakın şu an şakanın sırası değil. Şu an şakanın sırası değil. Hiç değil. Ya ben size şakanın sırası olduğu zaman arkadaşlar şakanın sırası gel demeyecek miyim? Ya niye böyle yapıyorsunuz siz? Çekmiyorum lan video. Çekmiyorum, insanın hevesini kursağında bıraktınız lan. Bakın bu seferlik, bu seferlik bunu öngördüm, bir daha olmasın efendim. Bir daha olursa çekmeyeceğim. Her neyse, o videonun başında izlediğiniz introyu yapan Yunus Emre'ye thank you very much diyorum. Yani teşekkür ederim. Ee, İngilizce bilmeyenleriniz var. Bakın şakanın sırası şu an geldi. Anladınız mı? Hani yaptığım zaman şakasının sırası gelmiştir. Bunu da ben mi söyleyeyim size? Her neyse efendim, ee, bugünkü konumuz Survivor ya da Survivor ya da Survivor. Önemli olan bu değil. Önemli olan bu mübarek cuma gününde oradaki insanların aç kalması. Açlıktan ağızları kokuyor. Kum yiyecekler neredeyse. Utanmazlar. Biz burada köfte yiyip kola içerken onların o... Arkadaşlar gerçekten ibretlik bir olay yaşadık biraz önce. Biraz önce kamera secdede durdu. Bakın bu mübarek cuma gününde kamera kendi kendine secdeye yattı. İbretlik. İbretlik. Her neyse efendim, hemen konuma dönmek istiyorum. Biz burada köfte yiyip kola içerken onların orada aç kalmaya hakkı yok. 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 Acuncum sana sesleniyorum gülüm. İki tas yemek koy şunların önlerine. Ünlü diye getirmiş ki adam. Ünlü adam ünsüz harf kadar. Bakın arkadaşlar şu an espri yaptım. Gülün. Hani gülmeniz gereken yer burası. Bunu da ben mi söyleyeyim size? Ya kesiyorum videoyu. Bu...
Alın lan. Alın size köfte, gözünüz doysun. Ünlüler al. Al. Al gözün doysun. Al al. Ezan okunuyor bakın. Aman Allah'ım, bir şey daha fark ettim. Ezan okunmadan tamı tamına iki dakika önce secdeye durdu bu. Neyse efendim, ben e, bu olayı araştırmaya gidiyorum. Bir saniye karınca. Arkadaşlar bu mübarek günde ve ezan okunurken karınca öldür. Bir saniye, bir saniye. Google karınca duası dinle.
Allahümme barik lehum fi mikyalihim ve barik lehum fi sa'yihim ve muddihim.
Evet arkadaşlar, e, karıncayı ben gömmeye gidiyorum. E, İnşallah videoyu beğenirsiniz. İyi günler. Bu arada bu cuma göremedim hiçbirinizi. Ben ön saflarda kombine aldım. E, ön saflardan iki kişi.